Herkese merhaba. Zekeriya Hocam hoş geldiniz. Yeni bir Nabız programında beraberiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Sağlıklı, güzel bir Ramazan diliyorum. Geçen hafta başladık. Bu hafta da gene oruçla gideceğiz ama biraz farklı bir oruç. Su orucu çok konuşulan, bizim de arada atıf yaptığımız bir konuydu. Su orucu nedir? Niçin su orucu tutulur? Su orucu deyince anladığımız oruç gibi bir oruç mudur? Bu konuda sizi dinliyorum hocam. Buyurun.
Evet, su bile içsem yarıyor diye çok duymuşumdur. Siz de duymuşsunuzdur. Hastalarımız öyle derler. Su bile içsem yarıyor. Sadece su içerseniz yaramıyormuş. Bu araştırmalar onu gösteriyor. Su orucundan bahsediyor. Yani sadece su ile beslenmek şeklinde yapılan bir diyet var. Adına oruç diyorlar İngilizce'de. Fasting diyorlar ama belki diyet demek daha mı uygun bilmiyorum. Çünkü bizim bildiğimiz anlamda bir oruç değil. Yani oruç denince dini amaçlı yapılan bir şey daha çok anlaşılıyor ama sadece din amaçlı da değildir oruç. Sağlıklı yaşam için yapılan oruçlar da var. Ameliyattan önce mesela oruç tutar insanlar, işte sadece suyla beslenirler. Ya da bir tetkik yapılacağı zaman yine işte bağırsak işlemi yapılacak diyelim ki bağırsakların boş olması lazım. Sadece suyla bir gün iki gün beslenmeler var. Bu şekilde beslenmelerin yanında bir de daha uzun süreli 24 saatten 72 saate hatta daha da uzun sürelere kadar sadece su içerek, istediğiniz kadar su içerek, yani bizim anladığımız oruç şeklinde değil, sabah akşam arası İstediğiniz zaman su içebiliyorsunuz. O şekilde bir beslenme var. Buna su orucu diyorlar ya da su diyeti diyorlar. Çeşitli faydaları gösterilmiş. Diğer diyetlere benziyor. Yani Ramazan orucu ya da geçen hafta bahsettiğimiz aralıklı oruç, intermittent fasting gibi. Sonuçta kalori alınmadığı için bunun da faydaları var. Ama diğer diyetlerden biraz daha farkları da var, riskleri de var. Çünkü sadece suyla besleneceksiniz.
Amaç nedir hocam? Niye bu kadar uzun süre kalıyor aç olarak? Bir de insan dayanabilir mi 3 gün hiçbir şey yememeye?
3 gün olsa iyi. 382 gün rekor o şekildeymiş. 382 gün Angus Barbieri adında bir erkek 382 gün sadece suyla beslenmiş. Ben hep 3 gün diyebilirdim. 3 günü geçerseniz riskler artar diye. Ama beslenmeyle ilgilenmeye başladığım zaman hastalarımdan farklı hikayeler duymaya başladım. 10 gün sadece suyla beslenenleri çok duydum. Bir hastam da 40 gün dedi. 40 gün dedim çünkü biliyorum 3 gün sonra mineral vitamin ihtiyacı olacak. 3 günden sonra bir hekime danışmadınız mı? Hayır dedi, almadım. Yani sadece su, evet dağlardan mineralli su içtim dedi. Nasıl bir su içmiş bilmiyorum ama normal suyla o kadar uzun süre yaşayamazsınız. Mutlaka mineralleri almak lazım. Ne için yapılıyor? Yani halk arasında popüler olarak kilo verme amaçlı yapıyor insanlar bunu ama bana sorarsanız kilo vermek için uygun bir teknik değil. Çünkü kalıcı bir iş değil. Yani 3 gün, 5 gün yapsanız, 300 gün yapsanız gene bir gün bırakıp eski hayatınıza döndüğünüzde her şey tersine dönecek. Onun için kilo vermek için de yapılabilir ama sürdürülebilir olması açısından sıkıntı var. Sağlık açısından birçok faydası da var. Başka faydaları da gösterilmiş. Yani onları saymamı isterseniz kansere dahi mesela iyi. Yani kanser koruyucu olarak diyet yapan, az beslenen insanlar genel anlamda, yani sadece su diyeti için değil bu. Kansere daha az yakalanıyorlar. Ömürleri daha uzun oluyor mesela. Daha uzun ömürlü oluyor. Kolesterol açısından, şeker açısından faydaları var. Ama beraberinde bazı riskler de getirmiyor değil. Spiritüel olarak da yapanlar var. Yani bu az beslenmek hani sufilikte de vardır ya, az ye, az iç, az uyu, az.
Evet.
Yani sadece Müslümanlarda değil, diğer Hindularda da var bu mesela. Böyle az kalori almak, az yemek. Spiritüel olarak şeyi insanın maneviyatını açtığı gibi bir düşünce de var. Bu konuda yeterince bilgim yok ama o amaçla da yapılıyor. Yani amacını sorduğunuz için.
Evet hocam, riyazat eskiden beri popüler bir konu. Özellikle manen yükselmek için. Bahsettiğiniz gibi sadece Müslümanlarda değil başka dinlerde de olduğunu biliyorum, duymuştum. Yani az yeme veya işte hiç yememe uzun bir süre. Bununla ilgili birçok şey anlatılıyor. İşin açıkçasını söyleyeyim, bir çeşit adanmışlık haliyle bunun olabileceğini düşünüyordum. Sizin anlattığınız o 300 küsür gün yemeyen insanı duyunca da evet bu demek ki daha olabilen bir şeymiş diye daha ciddi şekilde anladık, düşündük. Hocam bir çalışma getirdiniz. Biz bu çalışmada faydalarını ve zararlarını görmeyi umuyoruz.
Genel anlamda da bu makalemizde geçmeyen bazı riskleri var. Sadece su ile yapılan diyetin. Onlardan bahsetmemiz gerekiyor. Dikkati oraya çekmemiz gerekiyor. Mesela belli hastalıklarınız varsa gut bunlardan birisi. Ürik asit miktarını kanda artırdığı için gut ataklarını artırabilir. Dolayısıyla gut hastalarına bunu yapmaları tavsiye edilmiyor, riskli. Sıvı kaybına yol açıyor. Diyeceksiniz nasıl sıvı kaybı olur? Su diyeti yapıyorsun, su içiyorsun ama sonuçta vücudumuza giren su sadece suyla, bardakta içtiğimiz suyla değil, hani yediğimiz yemekten, çorbadan, etten, ekmekten de su alıyoruz. Onları alamadığımız için %20-30 oradan geliyormuş günlük su ihtiyacının. Onları alamadığı için insan su miktarı vücutta azalıyor bu diyeti yapanlarda. Dolayısıyla o açıdan bazı mesela tansiyona iyi geliyor ama tansiyonu da düşürebiliyor. Yani şeker hastalarında mesela hani sıvı kaybı çok önemlidir. Şeker hastaları için bir risk oluşturabilir. Yine ona da dikkat etmek lazım. Gebelerin tabii hamilelerin yapmaması lazım böyle diyetleri. Sonra çocuklarda da riskli. Çünkü kemik gelişimini de yavaşlatıyor bu şekilde yapılan diyetler. Bunların dışında 3 günü geçerse tekrar hatırlatmam lazım, mineral eksikliği ortaya çıkacaktır. Hani benim o biraz önceki örneğimde 40 gün hastam ben sadece suyla beslendim dedi. O nasıl yaptığını bilmiyorum. Hücrelerimle konuştum ve onlar ikna oldular, öyle başladım <laughs> demişti.
Artık işin manevi boyutunu bilmiyorum orada. Ama 3 günü geçerse hekimler olarak tabii ki sağlık çalışanları şey öneriyorlar. Yani mutlaka mineral takviyesi. Özellikle de hangi mineraller? Sodyum eksikliği oluyor. Potasyum vücut için çok önemli. Bunların alınması lazım yani. Mineral takviyesi, vitamin takviyesi olmadan 3 günden fazla yapmamak lazım.
Bir de alıştırmayı öneriyorlar hocam.
Evet.
Bir oturuşta işte 10 gün aç kalayım ya da işte 8 gün bizim bu makalede olduğu gibi değil de.
Doğru, doğru. Çok önemli bir konuya unutacaktım söylemeseydiniz. Alıştırmadan bu işi yapmamak lazım. Yani belki önce bir gün sadece hiç oruç tutmamışsa birisi, diyelim ki Ramazan orucu falan böyle bir alışkanlığı yoksa, yani bir günle denemek lazım. Belki birkaç saatle bir öğün atlayarak sadece su içerek nasıl oluyor? Ondan sonra tedrici artırmak lazım. Hem vücudun da alışması için hem de kendi vücudunu tanıması ve ortaya çıkacak riskleri görmesi açısından. Bu oruç bittikten sonra yemeğe alışmak da var bir de. Yani orucu diyelim ki 5 gün, 3 gün, bir hafta neyse yaptınız bu su orucunu. Ondan sonra yeme zamanı insanın iştahı tabii algıları çok artıyor. Oruç tutanlardan bir arkadaşım mesela 10 gün tutuyor sık sık. Ondan dinledim. Diyor ki hocam diyor bilemezsin ne kadar güzel kokuyor yemekler. O arzu oluyor, iştah oluyor ve birden tabii ki yeme riski var. Ona da alışmak lazım. Yani birden yememesi lazım. Kendini kontrol etmesi gerekir. Önce sıvı gıdalarla beslenmesi, ona da alışması gerekir.
Evet, o dönüşü doğru yapmazsa hayati tehlike olabileceği söyleniyor. Yani yemek yemeye başladığında usulüne uygun dönmesi lazım yemeğe.
Evet.
Yani şu anda ben onun detaylarını söyleyemeyeceğim ama mutlaka bir hekimle görüşerek, konuyu bilen birisiyle danışarak devam etmesi lazım. Yoksa kendi başına uzun süre aç kalıp tekrar dönüp hayati riskler yaşayan kişiler olabiliyor. Evet hocam, çalışmayı konuşabiliriz. Nasıl bir çalışma, ne anlatıyor bize?
Hay hay.
Kaç gün aç durmuşlar?
Bu araştırma Polonya'dan gelen bir araştırma. Çok katılımcı sayısı fazla olmayan bir araştırma. Yeni bir çalışma. 2021'de yapılıyor ama bu su diyetiyle ilgili zaten çok fazla çalışma yok. Yani kısıtlı sayıda çalışma var. Eminim bu konudaki çalışmalar da artacaktır. Bu araştırmacılar 12 gönüllü, sağlıklı gönüllü almışlar. Bunları bir kontrol grubu almamışlar. Bu da bir kısıtlılıkları, kendileri de öyle söylüyorlar. Ortalama 50 yaşında kişiler. 60 ile 95 kilo arasında, çok şişman değiller. Boy kilo hesabı yapınca, yani vücut kitle endeksi açısından baktığımızda 20 ile 29,9 arasında olan kişileri almışlar. Ancak balık eti, şişmanlık sınırına henüz girmemiş kişileri almışlar. Ve bunlara bir algılanan stres skalası dediğimiz Perceived Stress Scale var. Onu uygulamışlar. Bir ölçek, bir anket. Onun dışında biyoelektrik empedans ile vücut yağ oranını, vücut su oranını ölçmüşler. Hani ayaklar çıplak ayakla basılan, eller demirlerine tutulan bir baskül çeşidi var. Onunla ölçümler yapmışlar ve idrar ve kan tahlilleri yapmış. Kandaki minerallere falan bakmışlar. Kilo değişimini de takip etmişler tabii ki.
Şimdi Bu kişilerin engelleyici bir hastalığı yok buradaki anladığımıza göre.
Bunların bir kronik hastalıkları yok. Daha önce de oruç tutma deneyimleri var. Oruç tutmuş olmalarını istiyor. Yani bu diyeti ya da bir şekilde oruç deneyimi olan insanlara seçmişler. Evet.
Riske etmemek için, yani sonuçta 8 gün aç bırakacaksanız adam önceden biraz tecrübesi olması lazım, yoksa çok ciddi sağlık problemleri çıkabilir.
Evet. Riski azalt.
Bir de bunlar tamamen erkek diye gördüm, yanlış görmediysem.
Tabii. Doğru. Erkek hastalar. Bu diyetleri daha çok kadınlar yapıyor ama bu grupta erkeklerle çalışmışlar.
Özellikle hocam uzun süreli oruçlarda kemik kalsiyum kaybını önemsiyorlar. Belki kadınlar onun için almamış olabilirler. Bilemiyorum, çalışmada bahsetmiş.
O da olabilir. Mesela bu kalsiyum problemi küçük çocuklar için de önemli. Yani büyümekte olan çocuklar için ya da osteoporoz riski olanlar için yine önemli tabii ki.
Sonuçta ne bulmuşlar onu merak ettim ben.
Buyurun. Başlangıçta ve 8. günde ölçümler yapmışlar. İki ölçümleri var yani. Başlangıç ve 8. gün arasındaki değişimlere bakmışlar. Bir kere 8. güne herkes sağ salim gelmiş. Bir hastalanma ya da bir araştırmayı bırakma zorunda kalma gibi bir durum olmamış. İlginç olan önceki çalışmalar hep kiloya falan odaklandığı halde bunlar stres skalasını da uygulamışlar hem başta hem sonunda. Bu stres skalası 0 ile 40 arası puan alan bir test. Bu testten başlangıçta ortalama 23,8 puan alırken sonunda araştırmanın 12,7'ye düşmüş puanlar. Yani insanın manevi olarak daha dingin, sakin olduğunu ve stresten uzaklaştığını gösteriyor açlık sayesinde. Bu bana ilginç geldi. Onun dışında tabii kilo kaybı olmuş. Kilo kaybı bu diyette çok oluyor. Belki biraz da fazla çok oluyor. Hızlı kilo veriyor insan. Hiç kalori almadıkları için. Günde ortalama 0,9, neredeyse 1 kilo kilo verme ihtimali var insanların. Burada da kilo vermişler. Ama dikkat çeken bir husus var. Su kaybı olmuş. Bu biyoelektrik empedansla ölçüldüğünde vücudun su oranının başlangıca göre daha az olduğu ve üre artışı olmuş vücutta. Hiperürisemi gelişmiş. Yani bunlar dikkat edilecek hususlar. Kan şekeri regüle olmuş, düşmüş ama aşırı düşmemiş. Bir de sodyum düzeyi kanda. Sodyum, klor, hani sofra tuzundaki mineraller bunlar. Sodyum düzeyinin de düştüğünü göstermişler. Bu açıdan hem iyi taraflarının olduğunu görüyoruz hem de dikkatli olmak gerektiğini, yani başta uyardığımız dikkatli olun, herkes bu diyeti yapamaz, belli hastalıklarda riskler söz konusu derken de haklı olduğumuzu gösteriyor. Çünkü böbrek problemleri varsa mesela demek ki üre seviyesi kanda artacak. O açıdan riskli. Tansiyonu düşürebiliyor, işte baş dönmesi, ortostatik hipotansiyon dediğimiz durum olabiliyor. Bu hastalarda ondan bahsetmemişler ama sodyum seviyelerinin düşmesi ona işaret ediyor ki ileride bu devam etse hipotansiyon da otururken hani kalkınca birden başımız döner ya bazen, bu uygulamayı yapanlarda çok görülebiliyor. O açıdan da dikkatli olmak gerektiğini düşündürüyor.
Hocam burada ben şu önermeyi yapacağım. Eğer su diyeti yapmaya niyetli birileri varsa bir, bu konuda uzman hekime danışsınlar. İkincisi de alıştırarak gitsinler. Yani bir oturuşta 5 gün, 7 gün ya da 10 gün gibi bir hedef koymak çok yanlış olur. Mesela bir günle başlayabilirler.
Yani bir gün yapar, sonra bir gün tekrar yapar ve sonra 2'ye çıkabilir, sonra 3'e çıkabilir. Yani böyle alıştıra alıştıra giderlerse zaman içerisinde daha sağlıklı devam edebilirler. Zaten hedefledikleri şey kilo vermek veya daha sağlıklı olmak olacağı için gıdayı da azaltacakları için bu hedeflerine daha kolay ulaşabileceklerini düşünüyorum. Sizin özellikle dikkat çekmek istediğiniz riskler var mı veya yöntemle ilgili söylemek istedikleriniz var mı? Tavsiye eder misiniz mesela bunu?
Yani bunu bir diyet olarak tavsiye etmem tabii ki ama bunu denemek istiyorsa birisi faydaları çok. Hani dedik ya, Alzheimer'dan tutun da kansere kadar tansiyon, kolesterol, kalp hastalıkları birçok hususta denenmiş ve faydalarının olduğu gösterilmiş. Dolayısıyla böyle bir şeyi uygulamak ve teorik faydalarından, bu otofaji diyorlar, hani işte ölü dokuları vücudun yok etmesi, tüketmesi, o protein artıklarını onları yok etmesi gibi faydalarından istifade etmek istiyorsa insanlar bunu deneyebilir. Ama ben bu şekilde kilo vereceğim, şişmanım derse yani onun tekrar geri dönme ihtimali var. Hep söylediğimiz şeyi söyleyeceğim. Kalıcı beslenme alışkanlıkları ve yaşam tarzları kazanmak lazım. Bu o amaçla kullanmak uygun değil ama bir kere yapmak istiyorum, ben bunu bir görmek istiyorum, tecrübe etmek istiyorum diyorsa da sizin dediğiniz gene 3 gün belki yapabilir. Ondan sonra devam edecekse mutlaka bir sağlıkçıdan uzman danışmanlığında yapması lazım.
Ben de bir itirafta bulunayım. Bu makaleyi okuyana kadar su diyetine çok soğuk bakıyordum, çok olumsuz bakıyordum. Ama bunu okuduktan sonra o kadar da itici olmadığını düşünüyorum. Yani yapılabilir, ilginç bir tecrübe olacağını düşünüyorum açıkçası. Hani hep anlatılan, işte bizde evliya menkıbesi olarak anlatılan bir şey bu. Çok da hani insanların önem vermediği, dikkate almadıkları ya da özellikle pozitif bilimi çok önemseyen kişilerin dudak kıvırdıkları bir şey. Ya bir adam 40 gün nasıl aç dururmuş? Bunlar bizimle dalga geçiyor. Böyle bir şey olmaz canım. Dedikleri bir uygulama gerçekten ilginç. Bu makaleyle bunu öğrenmiş oldum ve dediğim gibi bakış açım olumsuzdan nötre döndü desem yanlış olmaz.
Ben de şunu ekleyebilirim.
Hocam çok teşekkür
Su diyetini daha önce duymuştum ve negatif değildim. Olumlu tecrübeleri daha önce duymuştum. Ama kendim hiç tecrübe etmedim. Bu diyeti ben yapmadım. Bir yapmak isterim ben de. Ondan sonra tecrübelerimi tekrar paylaşmak isterim. Şu anda tecrübe etmediğim bir şeyden bahsettiğim için biraz da yabancı hissediyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Başka bir programda görüşmek üzere hocam.